Bileklik kaybolurken neler hissettin Yiğit Efe?
Çok güçlüydü. Beni parçaya doğru çekerken çok kuvvetli hissettim. Neden şu ana kadar kendini gizledi ki?
Bileklik kendi kararını verebilecek kadar gelişmiş bir teknolojiye sahip çocuklar. Bir tehlike olduğunu fark etti, kendini ve Yiğit Efe'yi korumaya aldı.
Hocam, o zaman Yiğit Efe'yi zor durumda bırakırsak bileklik geri gelir.
Olur mu öyle şey?
Aslında mantıklı.
Ne yapacağız ki? Bilmiyorum ama bilekliği geri getirebilmek için Yiğit Efe'yi ufak bir tehlikeye atabiliriz bence.
Sakın çocuklar, sakın böyle bir şey yapmıyorsunuz. Henüz neyle karşı karşıya olduğumuzu bilmiyoruz. Siz sakince bekleyin, ben gerisini halledeceğim.
Senin tuvaletin mi geldi Kıtmir? Gel. Arkadaşlar, ben Kıtmir'i tuvalete çıkaracağım. Hem o sırada biraz hava almış olurum.
Sen de beni düşün.
Niye kimse yok? Işıklar niye kapalı ki? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar siz? Delirdiniz mi?
Bileklik geldi mi? Ya ben bir şey göremiyorum şu anda.
Ne bilekliği ya?
Ya heyecanlandırırsak belki ortaya çıkar diye düşündük ama olmadı gibi. Çok korkutamadık mı acaba? Bu da olabilir.
Daha ne kadar korkutacaktınız? Aferin size. Ben gidiyorum.